Merhaba arkadaşlar, bugün gene Star Hediye açılımlarına devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son iki gün boyunca yetmiş Star Hediyesi açmıştım. Bu sefer de arkadaşlar üç gün boyunca yapacağım bunu. Umarım e, eksiksiz bir şekilde yaparım, tamlarım. Biliyorsunuz beş hesabım var. Her günde altı, yani bir tanesinden altı tane açtığımda beş tanesinde otuz tane yapıyor. Her gün otuz tane açıyorum. doksan Star Hediyesi yapıyor. Dükkana da bazı giz Star hediyeleri geliyor biliyorsunuz. Bu arada Chuck da geliyor oyuna. Erken erişim özelliği getirmişler. Bunu ilk defa getirmişler. Yani şu an dört yüz elli lira vererek Chuck'ı alabiliyorsunuz. Ve dükkana gizemli Star hediye gelmiş arkadaşlar. İlk olarak birinci Star hediyemizi bu şekilde açıyorum. Gizemlimiz gelsin. Şöyle bekleyelim. Bu arada büyük ihtimal altın ve güç puanı çıkacak. Çünkü ses geldi. Evet. Arkadan böyle o güç puanı sesi geldiği zaman arkadaşlar Ee, ya güç puanı geliyor ya da altın geliyor. Şimdi arkadaşlar Star hediyelerini açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ikinci Star hediyemiz geldi. Biliyorsunuz ilkini gizemli olarak açmıştık. İkinciye bakalım şöyle, Süper Ender geldi. Şöyle hızlıdan açıyoruz. Süper Ender'e yükseldi. Destansıya dönüşmedi. İki tane Süper Ender geldi. elli beş güç puanı. Evet arkadaşlar, dördüncü Star hediyeye geldik. Destansı geldi, bu da iyi yükseldi. Orada Süper Ender oldu, destansı oldu. Şöyle tıklayalım buna da. iki yüz on altın. Bu da destansıya yükseldi. Ama sonradan yükselmedi. İki destansı birden geldi. beş yüz elli iki jeton katlayıcı, güzel. Dükkandaki gizemli Star hediyeyi de unutmadan açalım arkadaşlar. Ne geliyor? Uy, Sem'in rozeti geldi. En sevdiğim karaktere güzel bir rozet geldi. Devam edelim. Evet arkadaşlar, yedinci Star hediyeye geldik. Bunu da açıyoruz. Bu da Ender geldi ya. Şöyle devam edelim. Ne gelecektir? Altın gelecektir kesin. Evet. Ve sekizinci destansıya yükseldi. Bu da destansıda kaldı. Yani destansıdan efsaneviye dönebilirler. Bir gizemli Star hediyesi daha açıyoruz arkadaşlar. Bunlar dükkanda tabii hepimiz açabileceğiz. Bakalım. beş yüz elli üç altın geldi ya. Evet arkadaşlar, galiba onuncu Star hediyeye geldik. Bu da Süper Ender geldi. Hızlıca ilerliyoruz bakalım neler çıkartacağız üç günde. Şöyle, bu da on birinci sanırım. Bu da Ender geldi. yirmi altı kredi geldi. Bu hesabın da beleş gizemli Star hediyesini açalım beyler. Bundan da ne gelecek? iki yüz beş güç puanı veriyor abi ya. Kostüm versene. Evet arkadaşlar, galiba on üçüncü Star hediyeye geldik. Bunu da hızlı açıyoruz. Bu da Ender geldi. Yani şöyle bir tıklayalım.
Ve bu da on dördüncü galiba. Bu da Ender geliyor. Bundan da yüz jeton katlayıcı çıktı. Ve dükkandaki gizemli star hediye arkadaşlar. Bu da son hesabımızdan da açalım. Hadi Barley'in rozeti çıktı ama beş kuruş etmez. Evet arkadaşlar, galiba on altıncı star hediye bu da. Açıyorum, bu da Ender geldi. Siz tabi yukarıda görüyorsunuz kaçıncı olduğunu. Oraya gene yazarım. Şöyle bu da Süper Ender'e yükseldi. Destansı olmadı. Şöyle buna da tıklayalım hızlıdan. Bundan da elli güç puanı geldi. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyorum. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum artık. Bu da Ender geldi. Şöyle hızlı geçelim Enderleri de böyle bekletme ya. elli beş altın. Bu da Ender geldi. Bundan da güç puanı. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Bu da Ender geldi. Zaten hep Ender geliyor yani. Biraz da destansı, gizemli, efsanevi görmek istiyoruz. Yeni star hediyesi de Ender geldi. Bundan da güç puanı çıktı. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Bu da Ender geldi. Ender Ender bakalım ne olacak. Dönüyor bir de iki saat ya. Hadi jeton katlayıcı veriyorsun. Süper Ender oldu. Bu da Süper Ender'de kaldı. Bundan da yüz on yedi altın çıktı. Evet arkadaşlar, bunlar ne gelecek? Bu da Ender geldi. Kaçıncı star hediyesi oldu tabi bilmiyorum onu. Şöyle hadi abi hızlı gel ya. yüz altı jeton katlayıcı. Bu da Ender geliyor. Bundan da yirmi güç puanı. Evet arkadaşlar, bakalım bunlardan da ne çıkacak diyeceğim. Gene Ender geldi ya. Abi hiç yükselmiyor bugün. Geçen videoda da böyle olmuştu. Birinci gün çok şanssız geçmişti. İkinci gün bayağı bir şey yapmıştık. Bundan da Ender geldi. Bundan da kaç? yirmi iki güç puanı geldi. Evet arkadaşlar, iki star hediyesi daha geldi. Bu da Ender geldi. Hızlı gel bari ya. Bekletme bizi hadi. Yeni bir tane daha açıyoruz. Bu da Süper Ender geldi. Bundan da elli sekiz güç puanı çıktı. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyorum. Bu da Süper Ender geldi. Bu arada vakit bayağı da geçti. Daha birinci gündeyiz. Hemen bunları hızlıca açmak istiyorum. Bu da Ender geldi zaten. Bu da güç puanı geldi. Hemen hızlıdan devam edelim. Evet arkadaşlar, iki star hediyesi daha geldi. Bu da Süper Ender geldi. Gerçekten çok uzun zaman sürüyor maçları kazanmak falan. O yüzden videolar uzun oluyor. Bu da Ender geldi. Bundan da elli dört altın. Evet arkadaşlar, ikinci günden devam ediyorum açmaya. Bu da Süper Ender geldi. Aradan bir gün geçti bu arada. Siz tabi devamı olarak izliyorsunuz. Ve bu da Süper Ender geldi.
İki star hediyesi daha geldi. Destansıya yükseldi. Güzel. yüz on beş güç puanı çıkıyor. Bak bu da destansıya yükseldi. Gizemli oldu. Son dakikada gizemli oldu. Acaba kostüm alabileceğiz mi? Tıklayalım bakalım ödül yüklendiyse. Abi iki yüz yirmi sekiz güç puanı çıkıyor ya. Evet, iki star hediyesi daha geldi arkadaşlar. Bak bu da Ender geldi ya. Sıkıldım artık Enderlerden gerçekten iki gündür. Yani iki gün çok şanssız geçmişti. Bunda bir gizemli yazdırdık, o iyi. Bu da süper Ender geldi. yüz iki altın. İki star hediyesi daha geliyor. Bu da Ender geldi arkadaşlar ya. Abi şu Enderlerden gizemli, efsanevi yani hiç yazdıramadık daha. Bu da Ender geldi. elli yedi altın veriyor. Öf. İki star hediye daha geldi arkadaşlar. Bu da Ender geldi. Allah'ım kafayı yiyeceğim artık, yeter ya. Ulan efsanevi ver ya. Acaba kırk star hediye olduk mu? Siz yukarıda görüyorsunuz kaçıncı olduğunu. Yani kırka yakın açtık, daha bir tane efsanevi çıkartamadık. Evet arkadaşlar, hiç durmadan devam ediyorum. Bundan da süper ender geliyor ya. Abi bir destansiye yüksel, bir gizemliye yüksel. Lan bir efsanevi oldu. elli altı kredi geldi. Ender geliyorsun ya. Şuna bak, verdiği de yirmi iki güç puanı. Evet arkadaşlar, hiç durmadan açıyorum. Gizemli. Gene gizemliye geçti. Süper Ender'den gizemliye yükseldi. Güzel oldu. Hadi kostüm ver lan. Uy. Bonnie çıkarttık. Gizemliden Bonnie çıkarttık arkadaşlar. Müthiş oldu be. Gizemliden çıkartmamız iyi oldu. Geçen efsaneviden destansı çıkartmıştık. Buradan Bonnie almamız güzel oldu. Ve bir diğer star hediyemiz de geliyor. Bu da Ender geldi. altmış altında buradan aldık. Bonnie çıkartmamız çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, star hediye açmaya devam ediyoruz. Bu da destansı oldu. Şöyle tıklayalım bakalım neler alacağız. üç puanı. Abi bu da Ender'de kaldı ya. Bundan da yirmi üç güç puanı çıktı. Evet arkadaşlar, iki star hediye daha geldi. Lan ne güzel destansı oldu anında. Şöyle tıklayalım bari rozet falan çıksa ya. Rozet çık. Jeton katlayıcı veriyor. Bu da Ender geldi. yirmi dört mücevher. Evet arkadaşlar, iki star hediyesi daha geliyor. Lan bir gizemli daha geldi. Süper Ender gizemli falan oldu. Bir gizemli daha açıyoruz. Umarım gene güzel bir şey alırız. Hadi bakalım. altı yüz üç altın ne be. Bak bu da süper ender oldu ama <laughs> gizemliye yükselmedi. O arada sırada olur. yüz on altın. Evet arkadaşlar. Gene açıyorum. Gene ender geldi. Hadi altın vereceksin biliyoruz. Hadi hadi. Buraları hızlı geçelim ya. Tamam. Destansı oldu bak. Ulan gene gizemli olabilirdi de. İlk başta destansı oluyor. Sonra yükselmiyor. Şöyle tıklayalım buna da. Bundan da yüz güç puanı çıkıyor.
Evet arkadaşlar, iki star hediyesi daha geldi. Bu da gizemli geldi. Süper Ender destansı gizemli şeklinde geldi. Güzel. Hadi bakalım lan. Güzel bir şey ver lütfen. beş yüz yirmi beş altın veriyor ya. Bu da Ender geliyor. Arkasından elli altın veriyor bu da. Evet arkadaşlar, sürekli açıyorum. Bu da destansı geldi. Arkadan çocuk sesleri geliyor bu arada ya. Sinirleniyorum ya. Hadi geç abi, iki yüz on altın veriyor. Bundan da Ender geldi. Son star hediyelerine doğru geçelim ikinci günün. Evet arkadaşlar, iki star hediyesi daha açıyorum. Bu da Ender geldi. Hadi abi, bizi bekletme. yirmi kredi geldi. Kredinin önemi yok. Hep şöhrete gittiği için. Bundan da Ender geldi arkadaşlar. Şimdi ikinci günün son star hediyesine geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci günün son star hediyesini açıyorum artık. Süper Ender geldi. Bundan sonra da son bir star hediyemiz daha geliyor. Bu da Ender'le bitiriyoruz ikinci günü. elli altı altın. Şimdi arkadaşlar üçüncü gününe devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü günden merhabalar. <laughs> Üçüncü günle devam ediyorum artık. Star hediyeleri açmaktan bıkmıyoruz. Bunu da Ender açıyoruz. altmış bir altın. Destansı gizemli oldu. Güzel lan, gene gizemliyle başladık. Müthiş oldu be. Özellikle dün galiba. Dün müydü gizemliden Bo-, Bonnie çıkartmıştık ya. O iyiydi. Şimdi tıklayalım ve bundan ooo, güzel bir oyuncu simgesi çıktı arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, iki star hediyesi daha geliyor. Destansı geldi be. Son anda destansı oldu. Güzel. Hadi abi hızlı gel bari. beş yüz seksen dört jeton katlayıcı. Bu da Ender geliyor. Güç puanı veriyor. Hadi artık efsanevi çıkartmanın zamanı geldi. Lütfen efsanevi çıksın. üç gün oldu gerçekten. üç gündür. Lan bir efsanevi çıkartamadık ya. Hadi abi ne döndün lan? Süper Ender misin nesin? Abi bundan da Ender geliyor arkadaşlar ya. Bir efsanevi yazdıramadık. Evet, iki star hediyesi daha geliyor. Abi Süper Ender geliyor arkadaşlar. Delireceğim ya. Vallahi billahi. Ya bu kadar emek veriyoruz. Ne videonun izlendiği var. Ne videonun like aldığı var. Yani videoları eskiden üç yüz dört yüz izleniyordu. Şimdi yüz izlenmeyi zor görüyor. Devam edelim bakalım. Evet, iki star hediyesi daha geliyor. Bakalım efsaneviyi bulabileceğiz mi? Yani artık yani bulsak da ne çıkar bilmiyorum arkadaşlar. Süper Ender geliyor, Ender geliyor. Hadi abi. Ulan yüksel şöyle gizemliye yüksel, efsanevi ol bir anda be. altmış bir güç puanı veriyor. İki star hediyesi daha geliyor arkadaşlar. Gene Ender geliyor. Yani ümidimizi kestik galiba bu efsaneviden. Şöyle Süper Ender. Bu da Süper Ender geliyor. Verdiği de altmış bir güç puanı.
Evet arkadaşlar, iki star hediye daha. Bu da süper ender geldi. Allah'ım. Lan yeter artık, gerçekten yeter ya. Açıyoruz bari karşılığını ver lan Supercell. Hadi bak efsaneviye dön. Allah'ım hala süper ender geliyor. İki star hediyesi daha açalım arkadaşlar. Bu da ender geliyor. Allah'ım yarabbim ya. Lan bu da ender geliyor ya. Bari bekletme hadi ya, hızlı gel. Altın geliyor. Bu da süper ender geldi. Gene altın. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyorum star hediyelerini. Bu da süper ender geldi. Hadi abi bari hızlı gel lütfen ya. elli altı kredi verdi. Yine süper ender geldi. Bundan da yüz üç altın geliyor. Evet arkadaşlar, iki star hediyesi daha geliyor. Bunlar da ender geliyor. Hadi abi hızlı gel hadi ya. Süper ender. Gizemli oldu be. Oo, Nani'nin rozeti geldi. Güzel. Evet, iki star hediyesi daha geliyor. Bu da ender geldi. Hadi abi ya, dönme be. Altın. Destansı gizemli oldu lan gene. Bayağıdır gizemli çıkartıyoruz ha. Hiç efsanevi yapamadık ama beş yüze altı altın geliyor. Evet arkadaşlar, iki star hediyesi daha açıyoruz. Abi Ender'den bıktık ya. Hadi hadi hızlı gel ya. Destansı. Bak gizemli olmadı bu sefer de, bu sefer de destansı oldu. Tıklayalım bakalım. iki yüz on dokuz altın. Evet arkadaşlar, artık star hediyelerimizin sayısı bayağı azaldı. Bu da süper ender geldi. Kaç oldu bu arada bilmiyorum ama toplamda doksanı falan göreceğiz yani. Bu da süper ender geliyor. Bundan da elli dört güç puanını aldık. Evet arkadaşlar, artık son iki star hediyeyi açıyorum. üç gün oldu yani. doksan tane falan açmışızdır. Eğer açmadıysak da mutlaka arada oralar kesmişimdir falan yani. Bu da süper ender geldi sonuncuda. Bundan da altınımızı aldık. Yani üç, üç gündür çekiyorum. Bakın çarşamba günü başladım. Perşembe, cuma. Bakın günlerden bugün cumartesi, ben hala bu videoyu çekiyorum. Yani dört gündür uğraşıyorum. O yüzden videoya bir like atın, yorum bırakın. Ve kanala abone değilseniz abone olun. Bakın e, ne zamandan beridir abone sayımız hiç artmıyor. beş yüz abone olamadık bir türlü. Uzun emek var yani, abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.